Fatma'ya böyle abur cuburlar aldım. Üç tane pürik, iki tane çikolata. Görünce çok sevinecekler. Bakalım Pürit Fatma ne yapıyor? Gidelim bakalım. Çocuklar. Efendim, ne yapıyorsunuz siz? Bakayım. Balon oynuyoruz. Ne güzel balonlarınız var. Böyle renk harikmiş ya. Aa! Kocaman balonlar. var Bak şu benim kolum. <laughs> Kırmızı balon var, sarı balon. Bu evde neler varmış bir bakalım. burada çocukların sesi geliyor. Buraya girmeyin bakayım, bakayım Evet burada çocuklar oynuyor. <laughs> Buraya girmeyin. Neyse mutfağa gidelim. Mutfakta abur vardır kesin. Yuppi yaşasın. Çikolatalara bak, küp var, çikolatalar var. Ben bunları çok severim ya. Hülyası Fatma gelmeden bunları saklayıp sonra çıkar yerim. Hadi bakalım, hadi hadi. Geliyorlar mı ses geliyor, ses geliyor, geliyor. mu Fatma. Efendim. Ya ben size bir şey diyecektim unuttum ya balonlara daldık. Ben size ne aldım biliyor musunuz? <laughs> Bakın beni dinleyin ya. Ben size ne aldım biliyor musunuz? <laughs> Hı? Amicim. Evet bildiniz. Mutfağa koydum. Yes. Yes. Hadi gelin bakalım. Neler almışız? <gülüyor> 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 anne, anne, şey Buradaydı. <laughs> Aa, masanın üstündeydi ya. <laughs> Buradaydı. Buraya. Evet. Düşmüş olabilir yere. Bilmiyorum ki anneciğim. Kim aldı <laughs> <oldu> acaba? <laughs> bakalım yere düşmüş mü? Evet. Aa. Bir tanesi, yerde aa, bir tanesi yerde ya. Bir tanesi yerde. Kim attı ki onu oraya? Anne biz bilmiyoruz. Biz balon oynuyorduk Evet. Ee bir tane çıktı. Bir diğerleri nerede acaba? Hülyesi aa, aa buldu. İki anne. tane bulduk. İki, İki tane. İki tane bulduk. Diğerleri nerede acaba? Gelin bakalım. Yok mu orada? Atma. Ya bunu kim koydu? Kim saklamış buralara? Hii, bakar mısın? Diğeri de orada. Evet burada. Allah Allah. Kim attı bunları buraya ya? Anne ya bilmiyorum. Anne Helen'i bırakmış olabilir mi? Bilmiyorum ki anneciğim. Helen Eber geliyor evimize. Hulk geliyor. Şirek geliyor. Bir süper kim geldi acaba? Anne Şirek hatta balonlarımızı çaldı. Evet Şirek balonlarımızı almıştı. Saklamıştı değil mi? Helen Eber'da. Kim olabilir Hulusi biliyor musun? Yeşil uzaylı olabilir anne. Yeşil uzaylı mı? Sizin aklınıza niye gelmiyor? Ya hiç düşünmedik biz onu. Evet. Daha önce hiç gelmedi ama değil mi evimize? Gelmedi. Anne oraya mı girdi acaba? Buraya evet. mı girdi yoksa? Olabilirim. Kapısı da açık duruyor. Girelim bakalım burada kim varmış. Anne yeşil uzaylı. Evet gerçekten yeşil uzaylı. Bak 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 kanepenin üstünde ne yapıyor? oyunlar yapıyor. Bir Fatıma iki tane kaldı. İki tanesini yedi mi ki bu acaba? Bilmiyorum anne yemiş olabilir. Gel mi? arayalım ya gelin gelin. Gelin çıkalım bunu da buraya kitleyelim en iyisi. Tamam mı? Evet. Sen burada kal. Seni yaramaz. Bu burada kalsın. Evet. Diğerleri nerede Fatma? Hülesi? Ah, kapın oraya bakın. Aa, Çikolatamız çikolata. da geldi. Sevindiniz mi? Nasıl? Evet. Olabilir. Yine de arayalım şöyle bir. Nerede acaba? Nerede? Ah, ee, oldu? Ah, Filiz'in saklamış. Filiz'in çantasında saklanmış bakalım. Evet, gelin bakalım içeriye. hem hani diğerleri nerede? Şurada. Hadi gelin afiyetle Hadi geçin içeriye. Tamam. Yeşil uzaylı orada kaldı ama değil mi? Kapıyı kapattık. Neyse orada dursun. Siz abur cuburları yiyin en iyisi. Tamam mı? Hadi bakalım paylaşın.